Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pamuk makrome ipiyle hazırladığım dama desenli mini çantamızı tarif edeceğim. Şöyle modelimizi sizlere yakından göstermek istiyorum. O kadar hızlı ve keyifli ilerleyen bir model ki bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Çantamın eni on altı santim, boyu da yirmi santim oldu. E, bütün detayını video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Bu çantayı nasıl küçültebilirsiniz, nasıl büyütebilirsiniz? Bunu video içerisinde tarifini bulabilirsiniz. Ben çantam için böyle hazır mini bag setlerinden kullandım. Çantamızın içerisi de oldukça derin. Sizler isterseniz bu aksesuarlardan değil, kendi ipiyle de yine örgü saplar yapabilirsiniz. Bakın içerisine astar vesaire dikmeye hiç gerek yok. İçerisi de oldukça derin. Telefonunuz, kartınız, anahtarınız, gözlüğünüz falan çok rahatlıkla sığacaktır. Dediğim gibi sizler boyutunu kendi istediğiniz ölçülere göre de ayarlayabilirsiniz. Bütün detaylarını video içerisinde sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Kullanmış olduğum bakın ipim spagetti yarnın pamuk makrome ipi. Şöyle dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Ve tığ numaram da üç buçuk milim. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Spagetti yarnı pamuk makrome ipinden iki adet kullandım. Bir krem renk, bir de siyah renk. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Yaklaşık iki yumaktan üç tane ya da dört tane çanta çıkacağını düşünüyorum, verdiğim ölçülerde yaparsanız eğer. Şimdi burada işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. Çantanızın boyutunu ne kadar istiyorsanız, burada ipiniz daha ince, daha kalın olabilir. Burada isterseniz hiç zincir saymakla uğraşmayabilirsiniz. Fazla fazla göz kararı ördüğünüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerinizi çekmeniz gerekiyor. Şimdi burada ben yapmış olduğum ölçüde sizlere tarif edeceğim. Bakın burada dediğim gibi sizler ipiniz daha ince olabilir, daha kalın olabilir. Ne kadar istiyorsanız ölçünüzü istediğiniz ölçüden yaklaşık bir beş on santim kadar fazla zincirinizi çekin. Sonradan artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek çıkartabilirsiniz ki bu aşamada bunu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ben göz kararı bakın burada çantamın eni on altı santim. Böyle fazla fazla zincirlerimi çekiyorum. Bakın İstediğim ölçüden burası on altı santim ve bakın biraz da fazla zincir çektim çünkü ördüğümüzde de bir tık toplanacak. Artan zincir olursa burada nasıl keserek ya da sökerek çıkartabilirsiniz, bunu da tarif edeceğim. Ama yok ben zincir saymak istiyorum derseniz eğer, bakın modelimiz dörtlü trabzan noktasından oluşuyor. Yani dört artı dört artı dört şeklinde renklerini nasıl ayarlayacaksanız o şekilde dördün katları şeklinde de zincirlerinizi, aslında trabzan sayısı söylesem burada daha doğru olacak çünkü yükseltirken de bir zincir noktamız var. dördün katları şeklinde trabzan sayısını ayarlamanız gerekiyor. Şimdi bakın burada ben e, taban rengini kremle başladım. Sizler isterseniz siyahla da başlayabilirsiniz. Burada e, hiç önemli değil hangi renkle başladığınız. Şimdi Tığımın başına doluyorum. Yeteri kadar zincirimi çektim. Tığımın başına doladıktan sonra bir, iki, üç zincir bırakıp dördüncü zincirin içerisine batıyorum. İlmek çıkardım. üç tane ilmeğim var, doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyorum. Modelimiz ikili trabzandan oluşuyor. Tekrar doladım. Bir sonraki zincire batarak ilmek çıkarıp ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyorum. Baştaki bıraktığımız üç zincirde bir trabzan kabul edeceğiz. Tekrar doluyorum. Bir sonraki zincire batarak ilmek çıkardım, doluyorum. İlk ikisini örüyorum. İki ilmeği tığda bekletiyorum. Bakın bir, iki, üç. Dördüncü trabzanı örerken dördüncü noktayı son iki ilmeği kapatmıyorum. Neden? Şimdi burada diğer bir rengime geçeceğim. Burada siyahla anlatmak istemedim. Böyle saks mavisi bir renk kullanacağım şimdi. İstediğiniz renklerle sizler yapabilirsiniz. Bakın iki ilmeği tığda bekletirken burada açık renkli olan ipimi bıraktım. Koyu renkli olan ipimi tığımın başına dolayarak bu iki ilmeği bununla kapattım. Burada da şöyle birazcık kısa bıraksam yeterli. Çok uzun bırakmaya gerek yok. Bakın renk geçişini son iki ilmekte yapıyoruz. Doluyorum. Bir sonraki sıradaki zincire batıyorum. Bu arada şu kısa kalan koyu renkli ipi ve krem ipi de arada gizleyerek örüyorum. Buradan ilmek çıkardım. Yine bakın üç ilmeğim var. Şöyle ipimizi çok gevşek bırakmayalım. Doluyorum. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyorum. Tekrar doladım. Bakın şimdi koyu rengimle de yine dört tane trabzan öreceğim sırasıyla. İkinci trabzanı ördüm. Bakın ipleri de gizleyerek örüyoruz ve beyaz ipi mutlaka yürütüyoruz. Üçüncü trabzan noktası. Şimdi dördüncü kısmı öreceğiz. Fakat dördüncü trabzanı örerken ilk iki ilmeği kapatmıyor, ilk iki ilmeği örüyoruz. Son iki ilmeği bakın kapatmıyoruz. Açık bırakıyoruz. Neden? Renk geçişi yapacağız. Burada yumağınızı e, neredeyse bakın e, yani iki yumağı ayrı e, noktalara koyun. Birbirine yakın değil. E, ne taraftaysa o taraftan alarak yapabilirsiniz. Hemen şöyle arkadan bakın diğer rengimi alıyorum. Ve iki ilmeği kapatıyorum. Yani ipleriniz karışmadan rahatlıkla çalışabilirsiniz. Tekrar doluyorum. Şimdi krem rengimle dört tane trabzan noktası oluşturacağım. Dördüncüsünde renk geçişi yapacağım. Bakın iki. Yine bu mavi ipi de arada gizleyerek örüyorum. üç. Şimdi dördüncüyü örerken son iki ilmeği kapatmıyoruz bakın. Buradan hemen mavi rengime geçiş yapıyorum. Renk geçişini bu şekilde uyguluyoruz. Eğer bu aşamada çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Renk geçişlerimizi bu şekilde yaparak bakın sıradaki zincire batıyorum. Şimdi dört tane mavi ile trabzanımı öreceğim. Sadece ikili trabzan çalışıyoruz. Dördüncü trabzanın son iki ilmeğini kapatmadan renk geçişi yapıyoruz. Bakın ilk ikisini ördük. Hemen şöyle.
Diğer rengimize geçiş yapıyoruz. Ve tekrar bu şekilde dört tane trabzan grubunu oluşturacağız. Ben burada bakın başlarken kremle başladık. Bakın şu çantamı hemen çeviriyorum. Burada kremle başladık. dört siyah, dört krem, dört siyah, dört e, krem şeklinde devam ettik. Burada krem rengimiz bir, iki, üç e, tane oldu. Bakın burada e, siyahtan sonra hemen köşeyi oluşturma noktasına geçeceğiz. Şöyle de düşünebilirsiniz. bir, iki, üç tane mavi yapalım. Şimdi bu kenarı, yani dönüşü nasıl yapıyoruz? Bunu sizlerle paylaşacağım. Bakın burada bizim birleştirme noktamız. Ben birkaç birleştirme tekniği denedim bu çantada ama sizlere en e, düzgün olanını, en uygun olanını şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın burada bir, iki, üç e, krem var. üç tane siyah var. Dönüşlerde de bu tarafta krem, bu taraftaysa siyah var. Şimdi bu nasıl denk geliyor? Bunu da sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi ben böyle maviyi üçe tamamlayacağım. Sonra köşe dönüşünü nasıl yapıyoruz sizlerle hemen paylaşacağım. Burada bir, iki, üç tane mavi noktamızı oluşturduk. Ben bu çantama göre sizlere bu e, kutucukları, yani bu şekilde renkleri söylüyorum. Ama sizler bunu daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Sayıları sizler kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi burada bakın e, mavi rengimizle dördüncü trabzanımızı örüyoruz. Son iki ilmeği kapatmadık. Diğer rengimize geçiş yapıyoruz. Tığımızın başına dolayarak şimdi artık dönüşü sizlere göstereceğim. Bir sonraki zincirin içerisine batarak aynı zincir içerisine dört tane ikili trabzan örüyoruz. bir. Bakın tekrar aynı zincire batıyorum ve ipi gizleyerek örmeye devam ediyorum. İkinci trabzan doluyorum. Üçüncü trabzan. Bakın batıyorum tekrar dördüncü trabzanı örüyorum. İlk iki ilmeği ördüm. Hemen diğer iki ilmekte renk geçişimi yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın burada dört tane trabzanlı dönüşü yaptık. Şimdi şu zincirli noktayı bu arada bırakacağım. İsterseniz burada e, şimdi sizlere kesmeyi de göstereceğim ama şimdi örelim, en son nasıl gizliyoruz bunu da sizlerle paylaşacağım. Burada bakın zinciri araya aldım. Mavi rengime geçiş yaptım. Şimdi mavinin olduğu noktada bakın bir, iki, üç, dört tane battığımız zincirli nokta var. Karşı tarafa geçiyoruz. Mavinin olduğu bakın son trabzanın olduğu burada. Hemen zincirli noktaya batıyorum. Krem rengiyle gizlemeye devam ediyorum. İlmek çıkardım. İkisini birlikte doluyorum. İkisini birlikte örerek ikili trabzan örüyorum. Tekrar doladım. Bir sonraki bakın zincirin içerisine artık karşı tarafa geçmiş olduk. Mavi rengin olduğu trabzanlara batarak burada yine maviyle dört tane trabzan noktamızı oluşturuyoruz. Dördüncüde tekrar renk geçişi yapacağız. Bakın dördüncüyü batıyoruz. İlk iki ilmeği ördük. Son iki ilmek kalıyor. Hemen burada renk geçişi yapıyoruz. Bakın dört trabzanla hem renk geçişi yaptık hem de bu çantamızın bu kenar kısmını oluşturmuş olduk. Örgü aynen devam edecek. Krem rengimize geçtik. Şimdi dört tane krem noktamız var ve bunları kremler karşılıklı denk gelecek şekilde bakın zincir boşluklarına batıyoruz. iki, üç, dördüncüye batıyorum. İlk iki ilmeği örüyorum. İki ilmek tığımda hemen diğer rengime geçiş yapıyorum. Bakın kreme krem, maviye mavi, kreme krem, maviye mavi denk gelecek şekilde şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde örerek devam ediyoruz ta ki sıra sonuna kadar. Burada dört tane kremi örelim. Buradaki dönüşü nasıl yapıyoruz ve nasıl bitiriyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Burada sıramızın sonuna geldik. Bakın üç tane trabzanı ördük, doluyoruz. Buradaki bakın üçüncü trabzanı ördüğümüz noktaya tekrar batıp ilmek çıkardık. Dördüncü krem olan trabzanı örüyoruz. İlk ikisini ördük. Şimdi renk geçişi yapıyoruz diğer rengimize. Şöyle önden alalım. Mavi rengimize geçişimizi yaptık. Şimdi doluyoruz. Bakın burada hemen şu zincirin olduğu nokta. Bakın trabzandan, e, trabzandan sonra gelen zincirin dibine batarak bu noktada dört tane mavi rengimizle trabzanımızı örüyoruz. bir, iki, üç, dördüncüde tekrar renk geçişi yapacağız. İlk iki ilmeği örüyoruz. Bakın aynı noktaya battık. Şimdi krem rengine geçiyoruz. Burada bağlantı yapacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk ördüğümüz, bakın zincirli noktaya dokunmadan ilk ördüğümüz trabzanın tepesine batıyoruz. Krem rengi geçtik. Mavi ipi de tığımızın üzerinde tutarak bu noktadan bakın krem renkle ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Yukarı bu şekilde çıktığımızda oldukça muntazam ve güzel bir görüntü oluşuyor. Şimdi bu noktada bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bakın krem renkle örmeye devam ediyoruz. Aslında şöyle baktığınız zaman model iki sıradan oluşuyor fakat burada tabanı ördüğümüz için bakın bu taban sırası olduğu için şöyle katladığımız zaman örgümüz bakın henüz bir sıra. Bir sıra bu tarafta, ön tarafta bir sırada arka tarafta olmuş oluyor. Şimdi model bakın iki sıra krem, iki sıra siyah, iki sıra krem, iki sıra siyah şeklinde böyle çapraz olarak devam ediyor. Bunu nasıl yapıyoruz hemen detaylı olarak paylaşalım. Bu aşamada örgü bilenler zaten bunu çok rahatlıkla çıkartmıştır ama bu detayları vermekte fayda var. Özellikle örgü ilk kez başlayanlar için. üç zincirden sonra doluyoruz. Bakın burada ilk trabzanın tepesinden üç zincir çıkardık ve bu üç zinciri bir trabzan kabul ediyoruz. Doluyoruz ve yine bakın kaydırma yaptığımız ilk trabzanın tepesine batıyoruz. Zincirli nokta değil, bakın trabzanın tepesine batarak ilmek çıkardık. Krem renkle yine ikili trabzanımızı örüyoruz. Doladık. Mavi ip de bu arada arada gizlenerek bakın örmeye devam ediyoruz. Yani yürütüyoruz ipimizi. Doluyoruz. Bir sonraki trabzanın boşluğuna batarak tekrar trabzan. dört tane kremin üzerine tekrar dört tane krem trabzanımızı öreceğiz. Bakın dördüncüye batıyoruz. İlk iki ilmeği ördük. Hemen renk geçişi yapıyoruz. Zincirle beraber bir, iki, üç, dört tane trabzan oluşturmuş olduk. Doluyorum. Mavi rengime geçiş yaptım. Şöyle krem renkte e, ilmek biraz esniyor. Onu da toparlamakta fayda var. Tekrar doluyorum. Şimdi mavi ne oldu? Bakın bir, iki, üç, dört tane trabzan noktası var. Bunların her birinin tepesine bir kez batarak dört tane ikili trabzan örüyorum. Dördüncü de renk geçişi yapıyorum.
Bakın iki, üç. Şimdi dördüncüyü örüyoruz. İlk iki ilmeği ördük. Hemen krem rengi geçiyoruz. İlk iki ilme, son iki ilmeği krem renkle kapatmış olduk. Doluyoruz ve dört tane krem var. Bu dört tane kremi bakın sırasıyla örüyoruz. iki, üç, dört. İlk iki ilmeği ördük. İki ilmeği maviyle kapatarak renk geçişi yapmış oluyoruz. Şimdi bu şekilde bakın bundan sonra hiçbir değişiklik yok. Mavinin olduğu yere dört tane mavi, dört tane krem, dört tane mavi. Şimdi dönüşte de burada dört tane krem var bakın. bir, iki, üç, dört tane nokta var. Dönüşte de burada ne yapmışsak aynısını burada da uygulayarak devam edeceğiz. Ben şimdi istiyorum ki sizlere şu zincirli noktayı nasıl gizliyoruz? Bunu da hemen göstereceğim. Şöyle bir ikinci zincirden kesiyorum ve ipimi bakın çıkardım. Burada hemen şu zinciri kilit yapıyorum. Artan zinciri bu şekilde çıkartabilirsiniz. Sonra ara noktalardan şöyle geçiriyorum. Özellikle trabzanın olduğu noktalardan geçirerek kolaylıkla bakın ipimi burada gizlemiş oluyorum. Bu şekilde artan zinciri de çıkartmış olduk. Şimdi sizlere burada tarif etmiş olduğum gibi bu sırayı tamamlayacağız. Kreme krem, maviye mavi gelecek şekilde dönüşte de yine dört tane kremli e, trabzan noktamız var. Burayı da aynı şekilde geçerek burada da yine bitişte de maviye mavi denk gelecek şekilde sıra sonuna kadar tamamlayacağız. Sıra bitişini nasıl yapıyoruz? Renk geçişini nasıl yapıyoruz? Ve artık bakın çünkü şöyle katladığımız zaman bakın taban, taban zinciri nokta altta kaldı. İki sıradan oluşuyor demiştik. İki sıra mavi ördük. İki sıra krem bu şekilde oldu. Bir sonraki sırada kreme mavi, maviye krem denk gelecek. Buradaki renk geçişi nasıl yapıyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Bakın burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi devam ettik ve köşede yine dört tane aynı noktaya battığımız trabzan noktasının üzerine de herhangi bir artırma işlemi yapmadan dört tane trabzan üzerine dört tane kremle geçişimizi yaptık. Bakın maviye mavi, kreme krem örerek sıra sonuna geldik. Şimdi burada e, aynı noktaya battığımız dört tane maviyle trabzan noktamız vardı. Bunu da bakın yine dörtlü trabzan grubumuzu oluşturduk. Burada bakın dördüncü trabzanımı örüyorum, doluyorum. Son iki ilmeği de yine maviyle kapatıyorum. Bakın krem rengimi bu noktada geçiş yapmadım. Neden? Çünkü sıram bakın iki sıra krem oldu. Şimdi bu kremin üzerine mavi gelmesi gerekiyor. Bunun için renk geçişi yapmadan ipimi yürütmeye devam ediyorum. Dördüncü trabzanı da yine maviyle kapattım. Baştaki bir, iki, üçüncü zinciri bırakıp bakın buradaki ilk ördüğüm trabzanın tepe boşluğuna direkt batıyoruz. Krem renkte tığımın üzerinde buradan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırarak bu noktayı sıkılıyoruz. Sonra bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Bakın geçişleri bu şekilde yaptığımız zaman şu zincir nokta arada kaynamış oluyor. Şimdi krem renkli olan kısma mavi denk gelecek. Bu üç zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Doladık. Yine ilk trabzanın tepesine batarak yine krem rengi arada yürüterek burada hemen dört tane trabzan noktamızı örüyoruz. iki, bir sonraki nokta.
üç, bir sonraki nokta dört. Dördüncüyü örerken de ilk iki ilmeği ördük. İkinci ilmeği, son iki ilmeği bekletiyoruz ve krem rengimize burada geçiş yapıyoruz. Şöyle esneyen ilmeği de hemen toparlayalım. Şimdi krem renge geçtik. Mavinin üzerine dört tane krem örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü de hemen renk geçişimizi yapıyoruz. Burada şimdi bakın kreme mavi, maviye krem gelecek. Bu şekilde aynı teknikle devam ederek sıra sonuna geleceğiz. Sıra sonunda e, buradaki geçişi hemen sizlere göstereceğim. Sıramızın sonuna geldik. Bakın maviye krem, kreme mavi şeklinde devam ettik. Şimdi buradaki noktada bakın köşede iki sıra mavi olduğu için kremimizi ördük. Şimdi maviye geçiş yapmamız gerekiyor. Neden? Burada bir sıra bakın maviyle ördük. İki sıra mavinin üst üste gelmesi gerekiyor. Bu yüzden buradaki dördüncü trabzanın son iki ilmeğini kapatmadan mavi rengimize geçiş yapıyoruz. Buradaki iki ilmeği kapattık. Şimdi bakın mavi renkle birleştirmeyi yapacağız. Yine zincire dokunmadan ilk ördüğümüz trabzanın tepesine batıyoruz. Krem rengi de yine yürüterek tığ üzerinde tutarak devam ediyoruz. Buradan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırdık. bir, iki, üç zincir çekerek bakın yine aynı örgümüzü devam ettiriyoruz. Yine ilk trabzanı trabzan örerek zincirle birlikte dört tane trabzan grubumuzu oluşturarak son iki ilmekte renk geçişi yapıyoruz. Ve tekrar bakın burada bir sıra olan kremi ikinci sırasını tamamlamış oluyoruz. Tekrar kreme geçiş yapmış olduk. Bakın bu şekilde iki sıradan oluşuyor demiştik modelimiz. İki sıra mavi, iki sıra krem, iki sıra mavi olacak şekilde bu sırayı da tamamlayacağız. Sonra tekrar bakın sıra sonuna geldiğimizde kremle bitireceğiz. Yalnız bağlantıyı burada maviyle yapmış olduğumuz gibi bakın krem iki sıra mavi olduğu için burada bir üst sırada kreme geçeceğiz. Burada renk geçişi yapmadan alt kısımda sizlere göstermiş olduğum gibi tekrar kremle devam ederek iki sıra mavi olan noktanın üzerine bir sıra krem gelecek. Sonra o da iki sıraya tamamlanacak. Ve bu şekilde bakın model kendini tekrar edecek. En sonda ağız kısmında burada sık iğne tekniğini uyguladım. Bunu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Bu sırayı e, tamamlayalım. Sık iğne sırasını nasıl geçiyorum hemen sizlerle paylaşayım. Sıramızın sonuna geldik. Bakın bu aşamadan sonra artık mavi üzerine krem, krem üzerine mavi gelecek şekilde iki sırada bir renk e, değiştirerek bu şekilde dama desenini elde etmiş oluyoruz. Şimdi burada ben e, sizlere son ağız kısmında bir sıra sık iğne uyguladım. Sizler isterseniz bu aşamada bitirebilirsiniz ama e, daha böyle kullanışlı ağız kısmı toparlanmış daha düzgün bir görüntü isterseniz mutlaka sık iğne geçmenizi tavsiye ederim. Ben yine kremle başlamıştım. Kremle sık iğne geçerek bitirdim. Sizler isterseniz diğer renkle de geçiş yapabilirsiniz. Şimdi bakın dört tane trabzanımı ördüm krem rengimle. Burada iki sıra zaten mavi denk geliyordu. Yine bu şekilde devam edecekti. Alt e, tarafta sizlere tarif etmiştik ama şimdi Direkt ben e, sık iğnelerimi örmeye geçeceğim. Yine zincire dokunmuyorum. Burada birazcık mavi ipi de isterseniz yürütebilirsiniz. Ama zaten şu alt kısımda yürüttüğümüz için isterseniz burada ipi de kesebilirsiniz. E, burada ben kesmeyi tercih ediyorum. Burada bıraktım mavi ipi. Şimdi krem renkle ilk trabzanın tepesine batıp kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip bakın aynı trabzanın tepesine gelerek sık iğne örüyoruz. Bir sonraki trabzanın tepesine tekrar sık iğne. Bakın bir sonraki trabzana batıp ilmek çıkarıp iki ilmeği tek seferde topluyoruz ve bu şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. Her bir trabzanın tepesine bir tane sık iğne olacak şekilde bakın son sırayı da bu şekilde geçiyoruz. Sizler isterseniz kaydırma vesaire daha farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bu şekilde sık iğne ile çantamızı bitirmiş oluyoruz. Bakın son görünüşte bu şekilde oluyor. Gayet güzel bir bütünlük sağladı. Dediğim gibi sizler isterseniz siyahla da geçebilirsiniz. Ben böyle kremle geçiş yaptım ve burada mini bag setimi çantama diktim ve yine siyah olduğu için buradaki deri noktalarım siyah renkli ördüğüm iple bu aparatlarımı dikip tamamladım. Böyle bakın çıt çıttı. Bu aparatımı da Atölye Gülen Çanta'dan satın almıştım. Yine Instagram hesabının ve internet e, satış e, sitesinin linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Sizler isterseniz çok farklı renkleri var. E, istediğiniz renklerden bu mini bag setlerinden satın alabilirsiniz. Tarifimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.